Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. 100 abonede Steam kod çekilişimiz olacak arkadaşlar. Buna katılmak için abone olmanız şart. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere anket doldur para kazan yöntemiyle para kazanmayı göstereceğim. Bir anket sitemiz var arkadaşlar burada. Burada size birkaç güne bir anket geliyor ama her anketi kabul etmiyor. Buradan kontrol edelim şu an anketimiz var mı? Şu an anketimiz yok, bakın gözükmüyor. Ben buradan ne kadar kazandım? Bakın 15 Mayıs'ta böyle iki tane anket doldurmuşum. 1.91 euro kazanmışım. 14 Mayıs'ta iki anket doldurmuşum. 2.22 euro kazanmışım 14 Mayıs'ta da. Daha öncesinden kaydolmuştum, ben bunu aktif olarak kullanmamıştım. O yüzden böyle yani az kazanmışım. Arkadaşlar, burada nasıl para çekiyoruz onu da göstereceğim size. Arkadaşlar, buradan para çekmek için burada bu size ağaç alıyor. EcoMatcher. Size ağaç alıyor galiba, öyle bir şey. Burada PayPal var. PayPal ülkemizde kullanamıyoruz. O yüzden Skrill'e çekiyoruz arkadaşlar. Burada Skrill'de burada para çekmek için kaydolduğunuz e-postayla Skrill'e kaydolduğunuz e-postanın aynı olması lazım arkadaşlar. Yoksa paranız çöpe gitmiş olur yani, onu da söyleyeyim. Bakın burada ne yazıyor? Skrill bölümünde Mobrok kapsamındaki profilinizle aynı e-posta adresi bulunmalıdır. Aynı e-postayla kaydoluyorsunuz öyle. Burada anketler kısmı var. Buradan anketler geliyor. Bakiyem kısmında kazandığınız tutarı görüyorsunuz. Arkadaşlar, anketi doldurduktan sonra birkaç saat içinde anket ücreti hesabınıza geliyor. Sonra burada para çekme kısmında da yine 1,5 saat en fazla hesabınıza geliyor para. Onu da söyleyeyim. Burada başarılar kısmı var. Bunu boş verin. Önemli değil. Arkadaşlar, anket gelmesi için profilinizi tamamen doldurmanız gerekiyor. Arkadaşlar, profilinizin tüm bilgilerini doldurmazsanız anket gelmez ya da az gelir. Yani anket gelmeyebilir. O yüzden profilinizi doldurun. Arkadaşlar, şimdi ben telefona geçip size Skrill'den gelen ödemeyi göstereceğim. Biraz bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi Skrill'e geçtim. Skrill'in uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben size onun linkini paylaşacağım videonun açıklama kısmında. Oradan direkt kaydolabiliyorsunuz. Arkadaşlar, Skrill çekmek için, Skrill'e para çekmek için 5 euronuzun birikmiş olması gerekiyor.
Skrill'deki Euro kurundan size para gönderiyorlar işte. Bana 35 TL 70 kuruş göndermişler. Birkaç gün önce. Arkadaşlar bu parayı nasıl çekiyorsunuz? Banka hesabına. Çekme kısmına geliyorsunuz. Buradan açalım. Yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklensin. Arkadaşlar buradan giriş yapalım. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, hesabımı girdim Skrill'e. Burada neresiydi orası, bir dakika. Deposit mi oluyor? Arkadaşlar sanırım deposit kısmı. Arkadaşlar deposit değil, pardon. Withdraw kısmı arkadaşlar. Withdraw kısmına geliyorsunuz. Burada bank account, yani banka hesabınız diyor. Add a bank account arkadaşlar. Burada ülkenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Uluslararası para transferi için bankanın Swift kodu var. İşte onu giriyorsunuz. Sanırım her bankaya göre farklı. Sonra banka IBAN numaranızı giriyorsunuz hesabın. Buradan arkadaşlar size parayı gönderiyorlar. Siz de banka hesabınızdan alıyorsunuz, direkt çekiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar Skrill'in linkini de anket sitesinin linkini de ben açıklama kısmından paylaşacağım. Oradan kolayca kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup destek olabilirsiniz. Like atıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.